Of abi, instalock Mitsui demek lose demek genelde. Neyse, center oynayacağız. Akagim sadece 50 level yani, başka hiçbir şey yok. O yüzden hayırlısı modundayız. Hadi gençler. What the fuck? <laughs> Ha? Aferin. Oğlum pas pas. Helal lan blokçu. O adam doğru ya. Kısa boylu ama manyak zıplıyor. Unuttum onu. Too late. O ne lan? <laughs> O nasıl maç bu ya? Burada dunk yapmaya çalışıyorum ama olmuyor yani. O siz de gençler çok uzak gitti. Senin oradan üçlük atmanın mümkün yok abi. Mümkünatı yok yani. Hasegawa varken mümkün değil yani. İmkansız. Bu maç bizde ya. Hasegawa Jin'i tutarsa bizim mümkün değil kaybetmeyiz yani. Baba nasıl takip ediyor? O abi ne uçtu ha. Pıt. <laughs> Akagi'nin gücü gençler. Ah be! Çok geç, çok geç atladım. Bu adam sıkıntı ya. Hasegawa'ya oynayacağız. Çok uzak. Nasıl wide open lan? Biraz fazla center'a doğru değil de hani öbür tarafa doğru gittim galiba. Çok güzel atış. Harika. Yapıştır bloğu genç.
Makasero. <laughs> Oğlum olmadı bu sefer Hasegawa.
うん、いい 感じだ。
Sprint yapman lazımdı.
負けねえ。負けねえぞ。
Bizim Mitsui çok ilginç ya. Adam enteresan oynuyor yani. Çok yanlış yere bakıyordu. Bir absürtlük oldu orada.
バシバシ来い。
Helal.
任せてくれ。負けねえ。負 け ねえぞ。
Yürü be Mitsui be. O drive'a geçtiği anda
僕だって負けてたまるか。
ah
今年の湘北は去年までとは違うんだ。
バシバシ来い。全国制覇。お前は俺に勝てない。
lap diye gömdüm yani ultiyi. Abi ya.
一本決め て やるぜ。
Çok öne atlıyor Kagi. Biraz daha içeride durmam lazım demek ki.
俺は最後まで諦めない。
Okey. Abi nereye atlıyorsun?
お前じゃ止められねえよ。
Berbattı ya. Hasegawa kazandırdı yani. Sağ olsun.
バシバ シ来い。
Thanks for carrying bro.
うん、いい感じだ。
バシバシ来い。
Ah, bit late.
打った瞬間にもう入る って確信してた。
Oğlum yaklaştılar lan. Gençler. Nasıl blok lan?
バシバシ来い。
Gönder pası. Güzel tamam. Üçlük olsa bile bizde ya. Mümkün değil artık.
待ちくたびれましたよ。
Yani <laughs> Ulti normal engelledi abi.
お前は俺に勝てない。
Gönder lan. Helal olsun. Adam ultisini normal blokla engelledi abi. Vallahi kelledi ya, ben sıçış leş gibi oynadım yani. Herifin eline sağlık. Süperstar çok sıkıntı yalnız da. Yani hala böyle çok acayip mala oyuncular geliyor. Bencil oyuncular geliyor yani. Demek ki bunun bir üstüne çıkmak lazım kurtulmak için. Hani her böyle rekabetçi oyunun böyle bir cehennem olduğu bir seviye vardır ya işte ne bileyim LoL'de altın plat gibi hani. Değil mi? Ya da Overwatch'ta gold gibi mesela. Yani orada çıkınca böyle bir açılıyorsun denize. <laughs> Rahatlıyorsun ama oraya geçene kadar kabus yani. Süperstar'da Slam Dunk'ın böyle galiba. Adam salıyor, AFK kalıyor, negatiflik yapıyor, bencil oynuyor. Dolu yani. Ah, too late diyor mesela. Ne zaman atlayacağım abi daha? Al onu direkt. Adamlarda uzun boylu yok ama Sendo var. Sendo herhalde çok zor ya blok. Smaca. Yersin böyle. Tut oğlum. Ah be.
もらった。
参ったな。
Yapıştır oğlum. İşte bu. Tertemiz. Kandırdı beni ya. Aa. At oğlum direkt. Ha? İşte bu ya. Omoshiroi.
上等だ。
Yersin öyle. Tuttum. Pasımı attım. At bir daha pası. Bencil öyle ama. Yapıştır smacı. Blokçu yok orada. İşte bu. Yersin öyle. Otur oturduğun yere. Şuta gidiyor.
面白い。
Attı.
Güzel. Sendo blok koyabilirdi ama yemedi yani. Ah ona. Tut lan. Pas. Çık dışarı.
もらった。
Güzel abi.
面白い。
Temiz oyun. Yemin ediyorum bloktan korktular ha. Ama maki atacaktım ya.
俺が今年のナン
<laughs> Sendo gelmiyor abi şeye, smaca. <laughs> Kaçıyor yani. Helal be Sakura gibi.
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
Giriyor ya ama. Helal. Bomboş bıraktılar.
上等だ。
Helal lan. Bir tane de ben atayım dedim ya.
上等だ。
Otur oturduğun yere. Ah.
このゲー ムは俺が制す。
Ah be. Olmadı bu sefer.
全国制覇。本気を出すぜ。
Yapma lan.
もらった。絶対に負けん。
Adamlar çıldırdı ya. Kıyamam. Bıt. Lan Akagi. Ah be bu sefer Ben yedim.
あっそれ。
ナイスパス。
Lap.
また決めたぜ。
Çok iyi be. Helal olsun ha.
もらった。王者の勝利に疑いの余地はない。
Abi adam şuta gidiyor ya.
面白い。
Acık bekleyin. <laughs> Gördüm fake'i. Sen de direkt atladı.
勝負はこうでなくちゃいかん。
Ah. Tam zamanda aldım ama yetmedi yani.
もらった。
まぐれがあるか。
もらった。しまった。
Güzel oyun daha. İyi bloklar döndü. MVP. 4 rebound, 4 blok, asist. Her şey var. Bir steal yok abi. Misler gibi.